NASA, 2 gün önce UFO'lar hakkında halka açık bir toplantı gerçekleştirdi. Toplantı, artık UAP olarak adlandırılan bu olaylar hakkında daha fazla yüksek kalitede verilere ihtiyaç olduğunu ortaya koydu. ABD Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi, bugün UFO'lar hakkında önemli bir toplantı gerçekleştirdi. 2022 yılında tanımlanamayan anormal olaylar araştırmak için kurulan bağımsız araştırma grubu, halka açık olarak gerçekleştirilen toplantıda yaklaşık 4 saat boyunca bulguları değerlendirdi. Eski astronot Scott Kelly'e ek olarak astronomi, oşinografi ve hatta gazetecilik gibi alanlardaki uzmanlardan oluşan 16 kişilik grup, konuyu detaylı bir şekilde tartıştı. Peki toplantıda neler konuşuldu? Gelin bunlardan bazılarına kısaca bir göz atalım. Panel başkanı olan astrofizikçi David Spergel, açılış konuşmasında aslında en önemli noktaya vurgu yaptı. Spergel'e göre çalışmalarından öğrendikleri şey, tanımlanamayan olaylar hakkında daha fazla yüksek kalitede veriye ihtiyaç olması. Yani bu tarz verilerin eksikliği, UAP'leri anlamanın önündeki en büyük engel. Açıklamalara göre ekip, 800 civarında gizemli rapor toplamayı başardı. Ancak, bunların yalnızca küçük bir kısmının açıklanamayacağı belirtildi. NASA'dan Sean Kirkpatrick, her ay 50 ila 100 arası rapor aldıklarını, ancak bunların %2 ila %5'inin gerçekten tanımlanamayan olduğunu ekledi. Örneğin toplantı sırasında ABD'nin batısında bir donanma uçağı tarafından çekilen bir video gösterildi. Videoda gökyüzünde ne olduğu anlaşılamayan bir nokta görüldü. Ancak daha sonra bu cismin, büyük bir havalimanına doğru giden ticari bir uçak olduğu anlaşıldı. Yine de sayıları küçük de olsa ne olduğu bilinmeyen olayların olduğunu belirtmekte fayda var, NASA'nın UFO'ların varlığını ilk kez kabul etmediğini söyleyelim. ABD Savunma Bakanlığı ve NASA, zaten tanımlanamayan uçan cisimlerin varlığını kabul ediyordu. Hatta birçok kez UFO görüntüleri de paylaşılmıştı. Spergel'e, NASA dünya dışı bir yaşamla karşılaştı mı sorusu da yöneltildi. Araştırmacı, NASA'nın sorguladığı en büyük şeylerden birinin dünyanın dışında yaşam var mı sorusu olduğunu söylerken devamında şu ifadeleri kullandı ve henüz bir uzaylı yaşamla karşılaşılmadığını ifade etti. Artık dışarıda pek çok gezegen olduğunu biliyoruz. Bu nedenle yaşam için pek çok potansiyel ortam var. Henüz dünyanın ötesinde yaşam bulamadık ama bakınmaya devam ediyoruz. Panelde UAP'lerle alakalı bazı verilerin zor yorumlanabileceği ve kolayca çarptırılabileceğine de değinildi. Ekibin başındaki Spergel, Avustralya'daki araştırmacıların elde ettiği bazı radyo dalgalarını örnek gösterdi. Bu olayda, dalgaların herkesi şaşırtan garip bir yapıya sahip olduğu görülmüştü. Ancak daha sonra araştırmacıların öğle yemeklerini ısıtmak için kullandığı mikrodalgalardan bu sinyalleri aldığı ortaya çıktı. Eski astronot Scott Kelly ise optik illüzyon konusuna değinerek yaşadığı bir deneyimi anlattı.
Kelly, bir gün yardımcı pilotuyla ABD'de uçarken bir UFO gördüklerini ifade etti. Ancak geri dönüp baktıklarında onun bir balon olduğunu anladıklarını ekledi. Kısacası NASA, uzaylıları bulmak çalışmalarını sürdürdüğünü, ancak daha fazla veriye ihtiyacı olduğunu söylüyor. Ekibin tanımlanamayan anormal olaylar hakkındaki detaylı raporun önümüzdeki Temmuz ayında paylaşacağını ekleyelim.